Hayrettin abi şimdi İstanbul'a geldiniz. Şu anda en azından Kazakistan'dan gelirken ben Bakırköy'e gideceğim. Beni Bakırköy Belediye Başkanımız ya da kaymakamımız ya da ne bileyim ilçe başkanlarımız, örnek söylüyorum. Bir telefon insan arzu ediyor değil mi? Bir telefon.
Tabii ki.
O duygunu da alayım abi.
<coughs> Efendim şöyle, biz daha önceki müsabakalarda Avrupa şampiyonu olmuş, dünya şampiyonu olmuş arkadaşlarımızla konuştuğumuzda <coughs> onlar şehirlerine gittiğinde, kasabalarına gittiğinde belde, belediyeleri, yetkilileri onlara hatta çoğu törenle ve şekilde bir kutlama yapmışlar. Takdir etmişler, taltif etmişler ufak tefek bir şeylerle. Taltif etmişler. <coughs> Ben taltif etmekten ziyade en azından tabii ki bir tebrik edilmek isterim. Belediyenin basılı yayınında neşredilmek isterim. Bu motive edilmektir. Bu her sporcu bunu bekler. Bunun yaşıyla, sporun branşıyla alakası yoktur. Bugün motive edilmek herkesin hakkıdır. Başarılı herkesin hakkıdır. Motive edilmek. Ben de hasbelkader ulusal, uluslararası bir başarı elde ettim. İşte nasıl diyeyim? İyi kötü kültürün müsait İstiklal Marşı'nı okutmanın çok büyük bir başarı olduğuna inanıyorum. Bunu benim belediye yetkililerimin de mutlaka bunu takdir edeceğini düşünüyordum. Ama yanılmışım. Kesinlikle yanılmışım. Böyle bir alışkanlıklar olmadığı gibi spordan tamamen yoksun bir belediye anlayışı var bizim. Sadece Bakırköy'de. Bu Zeytinburnu'nda yok. Bu Avcılar Belediyesi'nde yok. Bu Bayrampaşa Belediyesi yok. Onlar organize olmuşlar. Mükemmel spor faaliyetleri var. Bizde maalesef.
Yani Bakırköy'de şu anda göremiyorsun değil mi abi?
Yok yok efendim. Burada bilmiyorum, bir spor komisyonu olduğunu bilmiyorum. Olsa biz de senelerin sporcusuyuz. Burada olur. Bir Namık Ekin, bir Hayrettin Sönmez. Burada bir senelerin sporcusuyuz ve her dalda, 10 dalda spor yapan müsabık sporcuyum ben. Ben hep tüm insanlara sporun faydaları hakkında devamlı videolar çekip yayınlayarak onları spora teşvik etmeye çalışıyorum. Fitness parklarına davet ediyorum. Fitness parklarının faydalarını anlatıyorum. Bakın size samimiyetle söylüyorum. Stres dediğimiz olay var ya, her türlü hastalığın sebebidir.
Ve stresi de yok eden tek sihirli ilaç spordur. Ama yürüyüş, ama koşu, ama yüzmek, ama pimpon oynamak, adı ne olursa olsun spor olsun. Ve tabii ki bunları ben diyorum böyle yapın demek değil. Doktorunuzdan testinizi yaptırın, check-up'ınızı yaptırın. Onun tavsiyeleri dostlar buyurun spor merkezlerine diyorum. Bu eskiden parayla fitness salonuna gidilirdi. Şimdi oraya gitmeye de gerek yok. Açık alan fitness salonları, parkları inan kesinlikle herkese hitap ediyor ve yeterli.
Abi başkan şey yapıyor, duyuru yapıyor sosyal medyada. Kimse sporsuz kalmayacak diye.
Hayır, onu ben bir kere hiçbir şeyde görmedim spor kıyafetiyle. Başkanı da görmedim, başkanın müdürlerini de görmedim. Benim hakkım bir vatandaş olarak. Ben 76 yaşında bir Avrupa şampiyonu oldu, Avrupa ikincisi oldu, dünya ikincisi oldu, dünya şampiyonu oldu. Bir Hayrettin Sönmez olarak ben takdir edilmek hakkım, tebrik edilmek hakkım vatandaş olarak.
Bir telefon değil mi? Bir telefon.
O kadar. Benim gönlüm alırdı. Ben onlar bana dese de demese de ben zaten bulunduğum bölgelerde ve Türkiye genelinde bütün gençlere, hatta özür dilerim, tam 64 milyon insan beni TikTok kanallarında sigara içmeyeceksiniz. Eğer ben sizi yenersem sigara içmeyeceksiniz. Ömür boyu spor yapacaksınız. Atatürk'ü seveceksiniz diye.